Çine Belediyesi Şubat ayı meclis toplantısı gerçekleştirildi. Belediye Başkanı Mehmet Kıvrak, 23 personelin emekliye ayrıldığını ve bu kişilerin kıdem tazminatlarının 13 milyon 535 bin lira tuttuğunu belirtti. Başkan Kıvrak, İller Bankası'ndan kredi kullanmak istediklerini söyledi.
Zabıta amirimiz, zabıta müdürümüz Feyzi abi emekli oldu. Onun yerine
Orhan Biçer.
Orhan Biçer'i görevlendirdik. Yani meclisin bilgisi olmuş oldu. Yani bilginiz olsun. Şunu söyleyeyim. Geçen sene bu yılbaşından sonra emeklilikte maaşların %30 oranında düşmesinden kaynaklı emekli olanlar oldu. Belediyemizden 6 kişi, bunlar kadrolu işçi. Bu yılbaşı itibariyle olanlar. 17 kişi de Çipaş'tan emekli oldu. Toplam 23 kişi. Bu kişilerin toplam kıdem tazminatları 13 milyon 535 bin lira. Biz bunların Çipaş'tan 1 milyon 729 bin lira söyledik. Belediyeden de 2 milyon 435 bin lira söyledik. Geriye 9 milyon 269 bin civarında yaklaşık şey kaldı. Kıdem tazminatı kaldı. Bu da bize bir yük yani. Yani biz bunu İller Bankası'nın bu konuda bir kredisi var. Biz buradan sizler olur verseniz kredi alıp yani en azından rahatlamak istiyoruz.
Bu kredi sadece kıdem ve ihbar tazminatları için.
Tabii tabii onun için ya. Onu zaten bizi vermeyecekler krediyi. Direkt şahsın hesabını ödeyecekler. Yani biz oraya liste veriyoruz, diyoruz ki Evren Aytepe'nin 1 milyon lira alacağı var misal. O Evren Aytepe'nin IBAN'la ödeyecekler parayı. Bu şekilde yani sistem böyle çalışıyor. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, evet. Kabul etmeyenler, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Kazım Bey, gerisi. Evet.
Ayrıca toplantıda Gerga Antik Kenti'nin tanıtımı için bir kültür komisyonu kuruldu ve üyeleri belirlendi. Doğal Şehirler Birliği'ne üyelik kabul edildi ve yıllık 30 bin lira aidat ödeneceği açıklandı.
Geçen mecliste biliyorsunuz Evren arkadaşımızın talebi vardı. Biz de bu talebi istinaden gündeme aldık. Biz şey olarak, biz grup olarak iki kişi, bir kişi de muhabbeten, evet.
Bizden de ben katılacağım hocam. Bir kişi bizden, iki kişi mi?
Bir. Bir sizden, iki bizden.
Tamam.
İki bizden. Sizden öneri olan, öne sunan Evren. Bizden Mustafa Demir, İbrahim Çavdar. AK Parti grubundan da Evren Aytepe. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplantı, yeni yapılması planlanan toplu iş yeri projesi için İmar Komisyonu'na havale edilmesiyle sona erdi.